Bir liderin yolculuğu, Google'dan Facebook'u yeniden tanımlamaya. Benim yolculuğum Google'da başladı. Küresel bir devin inşasına yardım ettim. Ölçek ve inovasyon hakkında çok şey öğrendim. Ama Facebook farklıydı. Enerji dolu ama yönü olmayan bir startup'tı. Mark Zuckerberg'in bir vizyonu vardı ama bunu gerçeğe dönüştürecek bir ekibe ihtiyacı vardı. Facebook'a katılmak bir riskti. Bu umut verici platformu sürdürülebilir bir işe dönüştürebilir miydik? Büyük ölçekte işler başarabilecek bir ekip kurabilir miydik? Bunlar geceleri beni uyutmayan sorulardı. Doğru insanları bulmanın ne kadar önemli olduğunu biliyordum. Sadece yetenekli bireyler değil, gerçek liderler. Stratejik düşünebilen, ekiplere ilham verebilen ve sonuç odaklı çalışan insanlar. İşte o zaman tek bir anlamlı sorunun gücünü keşfettim. Milyar dolarlık soru, liderlik potansiyelinin kilidini açmak. Eğer benim yerimde olsaydınız, neye odaklanırdınız? Bu basit soru benim gizli silahım oldu. Mülakat sürecindeki tüm gürültüyü kesip adayın gerçek potansiyelini ortaya çıkardı. Doğru cevabı almakla ilgili değildi. Nasıl düşündüklerini anlamakla ilgiliydi. İşin karmaşıklığını kavrayabiliyorlar mıydı? Öncelik belirleyip zor kararlar alabilirler miydi? Geleceğe dair vizyonumuzu paylaşıyorlar mıydı? En iyi cevaplar, bilgili ve eyleme yönelik olanlardı. Facebook'un zorluklarını ve fırsatlarını derinden anladıklarını gösteriyorlardı. Mevcut durumu sorgulamaktan veya cesur fikirler önermekten korkmuyorlardı. Facebook'un en iyileri, öngörü ve vizyon örnekleri. Ürünlerden sorumlu başkanımız Chris Cox, kullanıcı deneyimine odaklanmasıyla beni etkiledi. Facebook'un başarısının insanların kullanmayı sevdiği ürünler yaratmaya bağlı olduğunu anlamıştı. İnsan kaynaklarından sorumlu başkan yardımcımız Lori Goler ise, kültürün ve herkesin değerli hissettiği bir şirket inşa etmenin önemini vurguladı. Bu liderler ve diğerleri ortak bir özelliği paylaşıyorlardı. Şirket sahibi gibi düşünüyorlardı. Sadece bir iş aramıyorlardı, bir fark yaratmak istiyorlardı. Misyonumuza tutkuluydular ve olağanüstü bir şey inşa etmeye kararlıydılar. Milyar dolarlık soru, bu geleceğin liderlerini belirlememe yardımcı oldu. Özgeçmişlerinin ve deneyimlerinin ötesini görmemi ve gerçek potansiyellerini anlamamı sağladı. Geleceği şekillendirmek, etkili liderliğin mirası. Bu soru sadece Facebook için değil, herhangi bir liderin yüksek performanslı bir ekip oluşturmak için kullanabileceği bir araç.
Bu soruyu sorarak şunları yapabilirsiniz. Güçlü stratejik düşünme becerilerine sahip adayları belirleyin. Gizli yetenekleri ve tutkuları ortaya çıkarın. Vizyonunuz ve değerlerinizle uyumlu bir ekip oluşturun. Bu sorunun etkisi Facebook'un çok ötesine uzanıyor. Geleceğin liderlerini şekillendirme ve farklı sektörlerdeki şirketleri dönüştürme gücüne sahip. İnsanları şirket sahibi gibi düşünmeye ve en önemli şeye odaklanmaya teşvik ederek herkes için daha iyi bir gelecek yaratabiliriz.